Evet gençler, başlıyoruz. Kayınço Vivinalak.
Düşman görüldü.
Geriye lootlayalım. Abi ufak tefek silahlarınız milahlarınız ne varsa alın. Eğer ki biraz kafası çalışıyorsa önümden çıkar. Abi, loot'a düşen oyuncu işte. Geride kalan oyuncu baba. Gençler yapın siz lootunuzu. Yap yap gelme.
Yapıyoruz.
Adam var.
Ben ne?
O bottur abi. Gelme gelme.
Bot arabaya biniyor mu?
Rush. Allahu Ekber. Evet.
Net kaçtı.
Marked a location.
Öyle Dürbün yok.
Zıplıyor burada.
Bir şey yok.
Bot arabaya biniyor mu?
Yok abi.
Bunlar o zaman.
Tamam. Numan.
Düşman görüldü.
S L R ne oluyor? Pompalı mı?
Arkanızdan araba geldi.
Ay.
Evet,
Bombaya mı gitti o mal? İki kişi birden gitti. <laughs> Şaka. Şakasın sen. Rudy kaldır Rudy'yi.
Numan bana gelecek mi? Numan bizi duymuyor.
Abi bot arabaya biniyor mu dedin, adamı saldın ya. Arkadaş bot musun?
Ben şu S L R'ı alacağım şuradan ya.
Bota benziyorsun ama.
Bak.
Botsun.
E, yattı bak şuraya.
Düşman görüldü.
Marked a location. Watch out!
Oğlum hangi birinizle uğraşayım ya? Kayınço çok uzaksın bize, neden?
Gelemedim bir türlü.
Tepeye gelsene, burada adam var.
Marked a location.
Ha orada. Ama dikkat et, yatıyor.
Oo, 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 oo. Düştüm.
Dur şimdi.
İki kişiler. Of.
Ha.
Kamil vurursun onu. Tam açıkta duruyor. Çok açık duruyor. Tepede yattı yere.
Biri sol.
Yere yattı, kalktı. Aşağı yattı. Çok güzel. Aha bir tanesi kaçıyor.
Help!
Arkadaşının altına doğru gitti.
Gitti gitti. Numan kalk. Numan koş.
Evet.
Bir tane daha var. Arkadaşına yaklaştı.
Herkese koş. Abi hepsi gitti ya.
Lan bot geldi lan.
Boto.
Burada, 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 burada bot var.
Numan koş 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 abi, koş koş.
Lan yapma. Ya bot dur ya.
Numan beni tutacağım beni. Ya da sen tamam ben geri kalayım.
Neredesiniz lan? E, kay- şey tut. Ha, kayınço bekle abi.
Yolda bot vardı, aldın mı?
Aldım aldım abi. Botçuk botçuk botçuk. Botçuk botçuk botçuk. Nasıl bak tanıyor. Nasıl döndü bana. Nasıl biliyor sahibini.
Adını biliyor ya.
Nasıl not enough space kardeşim ya.
Ha burada gidiyor da.
Marked a location.
Bizde de mi not enough space?
Abi sıkma sıkma.
Sıkmıyordu. Bu bot gibi de gidiyor ama.
Bot mot abi. Fight'a girebilecek bir durumum yok şu an.
Gel buraya, gel buraya. Topla topla topla. Gidiyor abi.
Ne kaçtı ip ne ya.
Evet. Bana bakıyor.
Nereye kaçtı?
Al.
Bak. Pompalısı var.
Bota mı sıkıyorsun?
Evet.
Hmm. Ez onu. Ez onu.
Lan.
Abi bir çatışma çıkıyor. Bir de botlar geliyor. Ekstra kill. E ne yapacaksın? Yani bot diye vurmayalım. Salalım. Gençler bir toplanın toplanın. Ben iyi şeyler hissetmiyorum şu an. Uzatılmış yok değil mi hiçbir yerde?
Yok.
Buralarda da fight oluşmuş.
Uzatılmış neydi ya? Şarjör mü?
Hmm.
Hmm.
Yok.
Aynı şey.
S M G işim var.
Abi şeyine yani uzaktan oynayabilecek hiçbir silahım yok.
I got supplies.
Oo, drop var.
Nerede?
Oo.
Bayağı iyi dikkat çekiyorsun.
Şeyle atıyor, sniper'la atıyor.
Kar atıyor çatıda. Abi adamlar her türlü avantajlı şu an.
Oo. Burada adamlar var arkamda.
Sağ tepede.
Gel gel Mami.
Tarıyorlar beni.
Ya sıkma işte bebeğim. Buradan oraya sıkma. Amına koyayım. Lagına da bug'ına da ya. Rudi saniyesinde kaldı.
Ne durumu?
Atma. Bebeğim onu sor bana be. Adam hani bomba atacak yeri gösteriyor. Neyse güzel oldu bu, güzel oldu.
Çok uzak ya. Atamaz öyle. Açılıyordu çünkü. Sağ tarafa doğru açılmış. Numan onu baksana. Bak orada.
Abi.
Sağda evin oraya doğru aç.
Abi adam güzel sprey mi atıyor? Bir şey yapıyor bilmiyorum. Abi sağdan dörtlü inelim abi.
Evet.
Çatıya dikkat edin.
Ben soldan ses verdim.
Buradaki. Biliyor musunuz çatıyı siz?
Sağdan sağdan.
Evet. Bir de orada yakın yatıyor sanki bu solda.
Bebeğim tek başına gezme buralarda. Gel abi. Adam var burada.
Aynen.
Birini bayılttım burada.
Helal. Güzel.
Tamam. Oynayalım.
Alana girmemiz lazım abi.
Solumuzda adam var.
Güzel. Aa bak Mişey'inde bir takım var.
Şu evler alalım. Benim can da sonra.
Şu evleri al abi.
Buradalar, beni tarıyorlar.
Tamam.
Biz uzağız ya.
Şu an sana çok uzağız kayınço.
Ölmeyelim.
Abi gel benimle, toplu gel.
Hemen geliyor. Yalan o taraf.
Tamam güzel. Kayınço çok kıyak yerdesin. O aracı alıp bu tarafa kaçarsan çok baba yer.
Gördün mü?
Moruk burada iki kişi var.
İki kişim var tamam. Beyler arkama alın benim arkama.
Alt, biri, biri en üst, biri üst katta, biri
Biri şu eve alsın, şu
Watch
orta
eve alsın.
out!
katta. İkisi de açmış şeyi beni izliyor.
Arkanı.
Tamam. Bak biri şu eve alsın abi.
Sen ben eve alıyorum.
Watch out!
Çatıya al o eve. Ben de bunlar.
Atladılar abi, atladılar, atladılar. Bizim demin geldiğimiz yöndeler.
Tamam. Tamam.
Geldiler, bana geldiler, bana geldiler.
Tamam.
Çatıdan sana sıkabilir ha.
Sağımda solumdalar moruk. Bakın işte, göremiyor musunuz?
Ben solumda biri bayıldı. Çatı, büyük çatı. Helal.
Helal.
Bitti. Bitti.
Gençler bitti mi onlar?
Oyun alanından biri çıkıyor.
Sağda var, sağda var biri.
Tamam.
Tek erkek.
Acımayın abi, acımayın.
Yani.
Çok güzel. Bir takım kaldık herhalde. Abi direkt öldürmeyi oynayın. Güzel. Gençler.
Neredeler? Kulübedeler mi?
İki kişi kaldı. Abi yakın oynayın. Hiç riske atmayalım. Çatıda da olabilirler. Ben hiç görmedim.
Arayalım az. Akıllarını bulandırayım.
Ben hiç gör. Aa tepede mi? Lan ağaçmış o.
Tepe.
Tamam abi sar etrafını.
Aha.
Oo buradalar, buradalar, buradalar.
Ay.
Ay be.
Enayi seni. Allah ki.
İşte bu kadar.
Fenayız. Çok güzel, çok güzel bir kilde.
O leş ne hocam?
E ne yapacaksın baba ya? üç beş tane alıyoruz işte. Ellerinize sağlık.
Eyvallah.